Nasıl konuşacaklarını öğretin. Onun haricinde e, en iyi on ürün e, sonucu paylaşalım. Ürün, ürünleri anlattığımızda en iyi on ürün sonucu. Ekiplerinizde işte on günden beri, bir aydan beri ürün kullanmaya başlamış. üç kilo, dört kilo, üç aydan beri kullanıp işte bayağı bir şekli değişmiş. beş altı aydan beri kullanıp işte inanılmaz bir şeye dönüşmüş. Bu tarzda kimlikleri tespit edin. Ve bu arkadaşları sahneye atalım. Bu arkadaşlar hikayelerini paylaşsın. Ürün anlatımından, marketing anlatımından daha etkili bu hikayeler. Ama heyecanlı hikayeler olması lazım. Yani ben işte Ali Solak üç kilo verdim gibi değil. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Böyle heyecanlı hikayeler, duygusallık yaratıyor içeride. Ve siz ürünü istediğiniz beş saatte anlatsanız o hikayeler otomatikman işi bitiriyor. Aynı şekilde işle alakalı da yeni süpervizörlerden, beş yüzlerden, binlerden işte para bin puan yapmış, işte iki milyar para kazanmış, müşteri edinmiş, üç tane distribütör edinmiş. Bu tarzda böyle kimlikler varsa bunları tespit edin. İşte süpervizör olmuş, süpervizörü ekibinde dört tane beş tane distribütörü var, iki üç tane V I P çıkarmış, on tane ürün satmış. Bu adam işte şu an hesapladığın zaman on milyar gibi bir gelir elde etmiş. Part-time yapıyor. Bu hikaye etkili bir hikayedir. Yani içerideki insan süpervizör ol demezsin. Hikaye çıkar, konuşur, süpervizör olur. Yani içeridekiler bunu, bunu yani benim kalkıp da işte şu kadar para kazandım demem etki yaratmıyor. Orada yeni hikayeler otomatikman bu etki yaratıyor. Çünkü gelen kişi, aa bak bu geçen ay girmiş, iki ay önce girmiş, bu kadar kazanmaya başlamış. Süpervizörlük de demek bu oluyor deyip girerler. Yani sizler de ekibinizde süpervizör olmuş ya da bin puan, beş yüz puan yapmış kişiler demiyorum. Bu kariyere ulaşıp sonucu olan, yani kalkıp da adam süpervizör olmuş, ürünü çekmiş, e, e, diyorsun ki sahnede ne kadar para kazandın? Ben kazanmadım diyor. Yani bu da bu hikayede sizi felç eder bir hikaye olur. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için de önceden bunun hazırlığını yapmamız gerekiyor. Ben mesela Kick-Off'un komitesindeyim. Biz iki ay önce başladık çalışmaya. Yani bir ay kala tespit edeceğiz insanları. Onlarla bu toplantıları yapacağız. Ne konuşacaklar, ne diyecekler, başarı hikayelerini tespit edeceğiz gibi gibi. Yani bu tarz şeyler hazırlıklı oluyor. Sizler de ekibinizdeki böyle pozitif etki yaratacak hikayeleri tespit ederseniz, biz onları sahnede çıkartırsak, bir, o kişinin sahneye çıkması çok büyük bir etki yaratacak. Diyecek ya ben işte çıktım, konuş, alkışlanması, sahneye çıkması, onurze edilmesi bu kişide inanılmaz bir etki yaratacak. Bir, bir kere sizin ekibinizdeki bu kişi o liderlik şeylerini isteyecek ve olmak isteyecek. İki, yeni hikayeler, heyecanlı sonucu olan hikayeler salonu komple alır. İnsanlar da ben de öyle olmak istiyorum der. Yani bundan dolayı da tespit etmemiz gerekiyor. Orada hadi gel sen çık konuş demememiz lazım. Şimdiden Bu hikayeleri sizlerin tespit edip Ramazan'a bildiriyor olmanız gerekiyor ve bu hikayeleri biz, ben soracağım kimdir bu, nedir? Ondan sonra siz de hikaye atarken Ali Veli atmayın. İşte benim söylediğim gibi ayrıntıyı söyleyin. İşte sponsorum üç ay önce başladı. İşte on, on bir kilo verdi. Çevresinden on tane müşterisi oldu. dört tane distribütör kaydettik. iki tanesi V I P çıktı. Totalde yaklaşık on bin puanlık, dört bin puan ya da beş bin puanlık ürün çevirdi. İşte hemen hemen tahminimce on beş milyar bir para kazandı. Etkinliğe de yedi kişi geliyor. Al bu hikayeyi koy oraya. Bomba etkisi yaratır. Anlatabiliyor muyum? Ama öbür türlü dediğim gibi ben girdim, süpervizör oldum, süper. Ürünü kullanıyor musun diyorsun. Geçen de böyle Zoom'da oldu mesela, denk geldi başıma. Ben kullanmıyorum diyor adam. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani adam olmuş etmiş, ben kullan. Para kazandım, para kazanmadım diyor. Ürün nerede? Ürün duruyor diyor. Yani bu hikaye hiçbir işe yaramayacak bir hikaye yani. Ve artı canlı bomba. Yani bu tarzda şeyleri de, yani işi inşa ederken bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çünkü bu size o gün için pozitif bir etki yaratır ama yarın için e, bunu, bunun sıkıntısını sen çekersin. Ondan dolayı yani bu takımda olduğundan dolayı söylemiyorum. Yani genel itibariyle konuşuyorum. Bu tarz örnekler başıma geldiği için. Sizler de hikayenin ayrıntılarına dikkat edin. Hikayenin oluşmasına dikkat edin. Ve bu kişileri çıkartalım. Ve dediğim gibi buradaki herkes oyunun içinde olsun. Yani sistemin içinde olun sevgili arkadaşlar. Bazılarınız e, burada gördüğüm bazı arkadaşlar yok. Sistemin içinde olursanız kazanırsınız. Yani sistemin içinde olmazsanız, yani otomatikman bir kere o ruhu kendiniz e, elde etmiyorsanız, dışarıdan seyrediyorsanız, insanlarınızı oraya getirmiyorsanız, yani siz geleceksiniz ki gelecekler. Yani başka türlü dur ben birini getiriyorum, İnşallah gelirse ben de geleceğim mantığı hiçbir zaman işe yaramadı. Yani ben bunu bilmiyorum. Yani bu mantıkla olmuyor. Yani sen orada olursan birileri gelir. Sen olmazsan birileri gelmez. Sen bu sefer tek başına gelirsin. Kimse gelmez. Onun oradaki ambiyansı çekersin. O ambiyanstan bir sonrakine birileri gelmeye başlar. Ee, bu sabah da eğitimde aktardığım şeyler vardı. Sabah eğitimine katılanlar oldu mu bilmiyorum. iki bin beş yüz kulüp eğitimine. Orada da söylediğim sistem ve nitekim bu takım içinde bir yazılım yapacağız. Yani insanları işte sen örnek veriyorum cilt bakımı yapıyorsun. Ben kulüp yapıyorum. Ben işte ofiste e, tadım partisi düzenliyorum. Her ne yapıyorsanız sizleri böyle bölge bölge tespit edeceğim. Kimler kimlerle çalışıyor. Münferitte konuşacağım. Ondan sonra kimler kimlerle çalışıyor, nasıl davet ediyorsunuz? Sizin hepinizin otomatikman bir A'dan Z'ye bir yazılımınızı yapacağız. Yani şahsi olarak becerilerinizden yanı sıra sistemi oluşturup oraya insanları herkesin nasıl davet edeceğini öğretmemiz gerekiyor. Yeni bir adayınız da siz ne söylüyorsanız o da aynı şeyleri söylüyor olması lazım. Sunum da fix oluyor olması lazım gibi bu tarzda bir sistem yazılımı yapıp otomatikman insanlara bak kardeşim bunu böyle yaparsan her şey kolay olacak gibi. Yani sizin kişisel becerileriniz harici otomatikman hep söylüyoruz ya bir akış oluşturmamız gerekiyor, bir sistem oluşturmamız lazım.
Onu hepiniz de A'dan Z'ye oluşturup otomatikman o havuza herkesin çalışmasını isteyip o havuzu doldurmanın yoluna bakacağız. O havuz dolursa da zaten etkinlikler de daha kalabalık olmaya başlayacak. Yani iki bin yirmi dörtte bu takım için ekstradan bir yazılım daha yapacağız. Yani sizin yaptığınız şeye yönelik, sizlerle beraber oturup bu ayrıntıları yazacağız. Yani ben kalkıp yazıp da sen oynamayacaksın. Yani size diyeceğiz ki ne yapıyorsun kardeşim? A'dan Z'ye anlat bakayım. Burada eksiklik var. Burada bunu nasıl yazabiliriz? Sen bunu böyle anlatıyorsun da ama buraya Ayşe teyze de bunu böyle anlatabilir mi? Anlatabilecek bir versiyon söyle. İşte buradan bu kişi sen böyle müşteri ediniyorsun da peki Ayşe de aynısını yaparak senin dediğin gibi yapabilir mi? Ya da şu ortamı sağlarsak çok basit bir şekilde edinebilir mi? Yani o tarzda bir formatlama yapacağız ki otomatikman kopyalamamız kolay olsun. Sayıları daha da katlayalım. Yani herkes farklı bir şekilde konuşup işte kimisi enerjisiyle, kimisi gülmesiyle, kimisi iyi anlatımıyla değil de sistemin promosyonunu yapıp otomatikman ama ben de buraya çok rahat getiririm, buradan ben de çıkarırım kafasına sokmamız gerekiyor tüm takımın. Toplantıda dediğim gibi hikayeleri öncelik vereceğiz. Top on yine önceliğimiz olacak. Bu ay promosyonumuz beş misafirdi. Bilet alan beş kişiye free biletimiz vardı hatırlayan varsa. Halen daha devam ediyor. Bu tabii ki süpervizörleriniz için geçerli değildi. Her süper yani herkes kendi şahsi insanlarını getirmeyle alakalıydı. Umarım bu takımdan kazananlar olur ki sahnede bunun promosyonunu yaparız. Yani koyduğumuz bir promosyonu kazanan olmazsa o da kötü bir promosyon. <laughs> Yani koyduk kimse kazanmamış. Yani mutlaka kazanan birileri olsun ki orada arkadaşımızı da çıkartalım. Bu siz olabilirsiniz ya da takımınızdan biri olabilir. Ama bunu sağlayan kişiyi orada ön plana atacağız ve parlatacağız ki bir sonrakine daha kalabalık gelmenin promosyonu yapalım. Yine Top on'da arkadaşlarımızı ön planda tutacağız. Kişisel üretimimiz devrede olacak ama bu beş yeni e, bilet muhabbeti de edinmeyle alakalı. Edinmeyi de artırmamız gerekiyor. Bu ikisini dengeli götüreceğiz. E, şu an için benim aklıma gelen bunlar. Yani sizden notunuzu aldınız mı bilmiyorum. Ekibinizde e, T A P, ürün hikayesi, T A P, gelir hikayesi. E, istediğim şeyler ürün hikayesi.
Tekrar üstünden geçelim. E, şeye, Kumburgaz'a gelmeden bunlar verilmesi gerekiyor.
Evet evet. Bunu ne?
Hatta Kumburgaz'a gelirken ona göre giyin, ona göre hazırlan, orada sahneye çıkacaksın diye hazırlanması gerekiyor kişinin.
Tabii. Yani belki biz toplantıdan üç gün önce bir toplantı daha yapabiliriz.
Evet.
Çarşamba günü olabilir.
Olur.
Perşembe çünkü yola çıkacağız. Çarşamba günü tespit edebiliriz. Siz de o zamana kadar, yani bu çarşamba değil önümüzdeki çarşamba. O zamana kadar e, ekibinizde bir bakın. Yani toplantıya bilet almış. Belki bunu mesela bilet satmak için bile kullanabilirsin. Arkadaşım bak senin hikayen süper. Oraya gel, sahneye çıkarttıracağız senin ismini yazdırıyorum gibi. Bunu bile promosyon aracı olarak kullanabilirsiniz. Ürün hikayesi istiyoruz. Ürün hikayesi dediğim gibi önceki halim bu, sonraki halim bu deyip önceki hali daha iyi gözüken bir fotoğraf istemiyorum yani. Adamın fotoğraf hikayeyi gösteriyor. Herifin önceki hali çok daha iyi.
Yani sonraki hali beter olmuş. Yani bunlara çok dikkat edin. Ee, ürün hikayeleri aa falan dedirtmemiz gerekiyor. Yani on günde böyle mi olmuş falan. İşte bir ayda vay be çok iyi olmuş. İşte üç kilo vermiş. Ya da işte üç günde acayip bir şeyler olmuş. Ee, altı aydan beri kullanıyor, bir bakıyorsun acayip bir insan çıkmış. Yani gibi. Yani ne demek istediğimi anladınız. Aynı zamanda işle de alakalı. bin puan da yapsa, beş yüz de yapsa, süpervizör de olsa, aktif süpervizör, dünya takımı bana şeyle gelsin. Arkadaş benim on tane kayıtlı müşterim var. Bak bunlar ayrıcalıklı müşterilerim. Ee, ondan sonra benim dört tane distribütörüm var. Yani konuşan adam ne konuştuğunu bilsin. Diyor ki ben süpervizörüm. E diyorsun, bilmiyorum. Sponsoruna bakıyor. Sponsor da o salondan ona müdahale ediyor. Diyor ki şöyle şöyle de. Ya kardeşim böyle böyle bu ne, ne yani orada yani olmaz ki o orada öyle. Yani bunun önceden olması lazım. Ki önceden hazırlanıyor olması gerekiyor. Önceden bilgiler veriliyor olması lazım. Yani sponsoruna bakmaması lazım insanların. Demek istediğimi anlatabiliyorum değil mi? Böyle oluyor sahnede. Ben görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Yani sahnedeki adam değil de oturan kişi konuşuyor. Sanki onu çıkarmışız gibi. Yani sahnedeki kişi konuşuyor olması lazım ve sizin bunları tespit ediyor olmanız gerekiyor ve önceden de hazırlayın. Ve yani mümkünse doğal olsun. Yani ben şey istemiyorum hikaye. İşte şöyle şöyle konuş, böyle değil. Ne olduğunu bilsin, doğal bir şekilde konuşsun. Çünkü doğal konuştuğu zaman hisleri aktarabiliyor içeriye. Otomatikman yani ağlıyorsa ağlasın, gülüyorsa gülsün. O işi bitiriyor zaten. Gerçek hikaye olsun, vurucu olsun. Mega hikayeler yapalım. Bu mega hikayelerle de e, inanıyorum ki daha çok ürün tüketimini artıracaksınız salonda ve daha çok iş sonuçları çıkacak. Kalabalık geliyorsak bu mega hikayelerle olayı daha da pekiştireceğiz arkadaşlar. Benim başka şu an için iletmek istediğim dediğim gibi önceliğimiz etkinlikler, kalabalığı sağlamak ki bunu başarmaya başladık. Ve geçen ay Türkiye cirosunda düşüş de olsa sizin cironuz arttı biliyor musunuz? Ve süpervizör edinmeniz arttı, sayılarınız arttı.
Daha yeni başlıyoruz.
Yani tüm ülkede ha. Benim işimden bahsetmiyorum. Ben bugün genel müdürle de görüştüm. Tüm ülkenin cirosundaki düşüş olmasına rağmen bu takımın cirosu arttı. Yani burada da otomatikmen bir şeyleri iyi yönde raya soktuğumuz anlamına geliyor. Bunu üzerine giderseniz hep beraber el birliğiyle bakalım kim gidiyor, kim geliyor. Yani her şeyi not edin, her şey. Kim geliyor, kime bilet sattın, geliyor musun, gidiyor musun değil. Garanti. Bilet parasını aldın. Bak kardeşim otobüs tuttuk, böyle gidiyoruz, yerine ayıttırıyorum. Yani biliyorsunuz zaten çünkü koordine olmayı da öğrendiniz. Ee, hemen e, bugün itibariyle bu alarmımızı bırak, starta basalım. Yani son iki gün kala bunu organize etmeyelim. Şimdiden bunun üzerine fokuslanalım arkadaşlar. İyi gidiyorsunuz. Tahminimce Şubat sonrasında bu takım iyice böyle uçağın burnunu yukarıya doğru çıkarmış olacak. Yani inanıyorum ki royalty gelirleriniz, cebinize sokacağınız para Miktarları iki katına, üç katına çıkmaya başlayacak. Bundan eminim. Şahsi çalışmalarımızı da artıracağız. Bu toplantıda dediğim gibi onun haricinde sizlerle yine özelde, bireyselde ve takım olarak bulunduğunuz ofisin ya da çalışma tarzının ayrıntılarını tespit edip bunu biraz daha sistematik hale getirmeye çalışacağım boşluk zamanlarda. Tamam mı? Yani işinizi böyle çok daha profesyonelce, çok daha böyle sağlam, hızlı bir şekilde yukarıya giden bir format yazacağız. Böylelikle sizler de ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, ileride ne olacağını önceden öngörebileceksiniz yaptığınız çalışmalardan kaynaklı. Ve herkese de otomatik ben bunun çok basit olduğunu oluşturduğun sistemle promote edeceksin. Kardeşim diyeceksin, olay bu. Buraya bu şekilde davet ediyoruz. Sen de bu kelimeleri kullan. Burada bu oluyor. Getirdiğin kişi bunu görecek. Çünkü tamamen bunun üzerine çalışıyoruz. Yani bundan da bu çıkacak. Otomatikman kişi bunu böyle yapıp sonucu elde ediyorsa diyecek ki gerçekten de doğruymuş. Bunu böyle yaparsak bu oluyor. O zaman ben oraya daha çok çalışayım. Yani kişisel e, şeylerden yanı sıra sistem ön planda olacak. E, sistemi yıldızlaştıracağız otomatikman. Kişiler sadece o sistemi çalışacak. Ve insanlar da Aa, ben de buraya böyle yaparsam otomatikman işim çok kolay deyip e, daha da bunun üzerine çalışacaklar. Yani bizim İstanbul Kumburgaz'da yaptığımız şeyi bireysele, ofislere dökmeye çalışacağız. Oraları aynı şekilde S T S havasına getireceğiz. Sosyal aktivitelerle, işte herkesin kendi tarzına göre. Yani kalkıp da yürümeyen, koşmayan bir gruba koşu şeyi koy, koymamızın anlamı yok. Yani ona farklı bir şey yapacağız. İşte farklı bir sonra farklı bir çözüm üreteceğiz. Onların doğrultusunda ki sosyalliği oluşturup kalabalığı teşvik etmek, yeni insanları da o kalabalığın içine çağırmayla alakalı havuçlar oluşturmamız gerekiyor. Ve orada da neler yapacağımızı da, yani Sefaköy'deki birisi orada o sunumu yaparken hangi kelimeyi kullanıyorsa İzmir'deki adam da o kelimeleri kullanacak. Satışı nasıl kapatıyorsa İzmir'deki de öyle kapatacak. Daveti nasıl yapıyorsa o da öyle davet yapacak. Yani her şeyi yazacağız. Sunumlar fix olacak. Davetler fix olacak. Yani bölgeler, çalışma şekilleri farklı olabilir. Böylelikle e, nereden ne yapacağımızı elde edeceğiz. O sonuçları konuşacağız. Diyeceğiz ki burada bunu yaptık daha iyi oldu ya da şurada şu böyle iyi gidiyor, onu geliştireceğiz gibi gibi arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dörtte bunun altyapılarını yapmış olacağız. Bu ayda da sizlerle bu konularda görüşmelere başlıyor olacağız. Çünkü şu an bir toparlanmamız gerekiyordu. Evet, şu an iyi toparlanıyoruz. Bundan sonraki etabımız da işi daha verimli hale. Yani on tane süpervizörümden ben eğer on bin alıyorsam bunu yirmi otuz bine çıkarmam gerekiyor. Ama aynı zamanda onu yirmiye otuza da çıkarmam lazım. Yani ikisini birden yapacağız. Yani hem verimli artıracağız hem de sayıları artıracağız. Ve bu size altı ay içerisinde zaten milyonerliği de başkanlığı da otomatikman altyapılarını sağlayacak. Okey. Yani emin olabilirsiniz. Direksiyondayım. Yani sizi rahat alabilirsiniz bu konuda. Yani çalışma konusunda değil. Yani gideceğiniz nokta konusunda. Ama çok sıkı çalışmanız lazım. Yani bunun hakkını gerçekten çok alacaksınız ama çok sıkı çalışmanız gerekiyor. Güvenebilirsiniz ama sıkı çalışırsanız. Okey.
Tamam. Var mı senin ilave?
Okey. Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bu sefer yüzü devirelim. yüz elliye doğru gidelim. Bir sonrakinde de iki yüzlü sayıları yakalayalım.
Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz. Hoşça kalın.